Saddam kaçtı. Flash, flash, flash. Saddam kaçtı.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. İzlemekten keyif aldığınız ve asla vazgeçemediğiniz Şakacı programına hoş geldiniz. Öncelikle stüdyoda bulunan konuklarımızın ve ekranları karşısında bizi izleyen izleyicilerimizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. İşte şimdi karşınızda Türkiye'nin en şakacı insanı, alkışlarınızla Çetin Çiftçioğlu.
Şimdi geldik başyapıtımıza. Başyapıt Saddam. Saddam, özür dilerim ben mazeretlerin arasında falan, arkasına falan sığınan bir insan değilim ama gerçekten hem hava 4.30'da kararıyor hem de yağmur, kar falan derken kameralarımızın önünde bazen damlalar, bazen sular düşüyor. Şimdi ilk bölümde Saddam'ın Irak'tan nasıl kaçırdık?
Saddam kaçtı. Flash, flash, flash. Saddam kaçtı.
Şimdi Çetin Çiftçioğlu ne kadar eskisiniz falan diyeceksiniz ama hakikaten böyle farklı bir dönemde. Mesela şimdiki gençler, şimdiki çocuklar pek hatırlamazlar, pek bilmezler çünkü çağla birlikte bu olaylar da değişti. Yani nasıldı? Böyle gazete bayileri yoktu, gazete büfeleri yoktu gazete satan. Veya böyle siteler yoktu o zamanlar. Yani sitelerin sorumlusu o güzel kapıcı kardeşlerim şimdi gidiyorlar gazeteyi alıp getiriyorlar. Fakat o dönemde sabah sesleriyle böyle uyandığımızda ne olurdu? Gazeteci geçerdi. Gazete! Gazete diye bağırdı. Ve şunu şöyle şuradan böyle bir şeyle tutardı. Hatta hatta istenizde şöyle aradan bir tane çekerdi ve verirdi. Buyurun derdi. Star gazetesine, Star gazetemize bu kadar güzel bir şaka için böyle özel bir baskı yaptılar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Mehmet Ali gel. Gel Mehmet Ali'cim. İnanılmaz bir oyun çıkardı. Sevgili kardeşim Mehmet Ali, sevgili kardeşim Mehmet Ali bir iş adamıdır. Bir iş adamıdır. Durum kıyaktır. Öyle şakalara maşallah. Öyle şey olarak filan katılır, hobi olarak filan katılır. Burada da benim korumamdı. Bu gazeteyi sokağın kenarında, hani bazen böyle işlerde yapıyoruz gayet tabii ki. Sokağın kenarında, biz Mehmet Ali'yle tam böyle alanın içerisinde duruyoruz. Sokağın kenarında oradan bir bayan oyuncumuz, aa dedi, Saddam galiba orada dedi. Şimdi ayın hatta yılın şaka çetesini sunuyoruz. Hemen kalkıyoruz. Kaldığımız yerden aynen Devam.
Devam.
Peki teşekkür ederim Mehmet Ali'cim. Şimdi hemen buradan kalkıyoruz. Şöyle bir Haliç'in kıyısına, orada Sur dibine paraşütler. İkarus'a çok teşekkür ediyorum. Nautilus'a çok teşekkür ediyorum. Bir kere de böyle kalktılar bize. Paraşütleri gönderdiler şakanın daha gerçekçi olabilmesi için. Şimdi hemen buradan şöyle Haliç'in bir kenarına gidelim. Saddam orada. Sevgili Abdülselam Tigriti, Mehmet Aldenak kardeşimle birlikte biz paraşütle inmişiz. Ben sözde Saddam.
Hacı, helpin, helpin. Lahtavu fare. Bulo hatta bu. Şükran Cazira. Şükran.
Where are you from?
Hamza. From Rak. Rak. Tigriti. Hay. Lau fundu lau Abdül Selam Tigriti ya how. Abdul Sawfu Frauti nine hi. Hi.
Gel biraz.
La hu.
Baksana.
Oh.
Gazetede haber var.
Lay. Lay. Tigriti şükran, şükran. Şükran, şükran, şükran.
Tamam.
Ay. Lau tu boğaz, boğaz, şip, kuba, kuba. Hay.
Tamam bir dakika.
Lahtahu.
Bir sakin ol.
Hay.
Sakin ol.
Calm down.
Ha.
Sakin ol.
Baksana haberde
Help Habibi şükran.
Abdüselam Tigriti ve yanındaki işte onunla beraber Küba'ya gidecek.
Abdülselam Tigriti. Hay. Ferdi.
Ne yapabilirim senin için söyle.
What? Sheep.
Şip.
Kuba.
Küba.
Dolar, dolar.
You'll give us.
Yeah, yeah, yeah. Give dolar. Çok, çok dolar, dolar. Dolar. Şükran. Şükran.
Gelmedi hala. Arıyorum telefonu.
Atau, atau, tau, fi, tau, tau. Hayır. Hayır.
Boş ver kaçsın ya, iyi adam bu abi.
O. O, da, da,
Nasıl iyi?
Okey, no.
da, dolar.
Kesinlikle iyi adam ya. Bu adam devlet için yapıyor ne yapıyorsa.
Dolar.
Boş ver.
Dolar.
Bak ihbar edene büyük ödül var diyor ama.
Şükran, şükran. Fele, Saddam, Lahit, Halloween, Saddam,
Yapacağım.
Okey, no problem, no problem, no problem.
Kuba, Şif, Kuba, problem, no problem, Tumpa, Uti, şükran.
Benim televizyonda tanıdığım var, arayayım mı?
Hacı, Hacı, dolar, şükran, ha.
Yok yok. Yok.
Arayalım gelsinler.
Okey.
Bırak, kalk,
Ama sen konuşsana, ben konuşamam. Ben konuşamam.
Kurak, kurak.
Kim bu?
Star TV.
Şükran, şükran,
Alo. Tamam, sorun yok, bir dakika. Bu kim?
Ne ki? Star TV'den.
Boş ver Star TV falan ya.
Nereye arayacağız? Gelsinler. Çeksinler. Gelsinler ya.
Hayır şimdi
Niye evet olmasın? Bize gideceğiz. Tam tersi onları yakalatan bir daire var işte.
şükran. La, la tauva fay.
Türkiye'de. İyi günler hanımefendi. Sizin gazetemizde bir tane haber var.
Şükran,
Tamam, no problem.
Saddam'la ilgili.
şükran. Burada.
Ya hanımefendi biz şu anda onların olduğu yerdeyiz de. Gelir misiniz buraya?
No problem, no problem. Tamam, no problem. No problem.
Ya buranın yerini biliyor musun?
Eyüp ya, Eyüp.
Sen tarif etsene.
Alo. Yok yok yok. Alo. Alo, iyi günler. Yok yok yok. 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 Bir dakika. Şeydeyiz, Eyüp
Çabuk gelsinler.
Haliç kenarında Eyüp'ün yanındayız. Yok öyle, yok.
Lahu habibi.
He he, surların oradayız.
Şif kuma kuma kuma.
Okey. Tamam.
Habibi şif kuma.
Yok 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 yok.
Dolar. Dolar.
Neredeler? Onu, no problem, tamam, no problem. No problem. Şşş. Yok yok yok. Tamam bırak bırak onu bırak tamam. Bırak. Bırak. Tamam. Evet tamam, bir dakika.
Gelsinler çabuk söylesene.
Bay! Saddam! Saddam! Saddam!
No, no Saddam, no Saddam. Alo.
Casus.
Evet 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 evet.
Casus.
No casus, no casus, no casus. No casus. Alo.
Hanımefendi neredesiniz? Tamam, Aksaray'dan Mecidiyeköy'e giden E5'e çıkın. Eyüp Sapağı'nın orada şeydeyiz. Zaten göreceksiniz paraşütleri.
Casus!
Çabuk gelsinler
Polis!
Yok hanımefendi, yok.
söyleyin.
Can!
Evet yok.
Dolar!
Bakın ben ne söylüyorum size, bakın. Burada önemli bir mevzu var.
Hadi! Hadi!
Bak önemli bir... Bak, ya hanımefendi, hanımefendi buraya birilerini gönderir misiniz? Lütfen.
Dolar.
Tamam. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Tamam hemen yürüyün ya. Ne bağırıyorsun da duruyorsun? Hayret bir şey. Zıvanadan çıkalım mı zorla ya? No, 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 no. No.
Hadi.
Sorry. Sorry. Bir dakika. Sorry. Sorry. No silah. No silah. Silah. No silah. No silah. No silah.
Ben
No silah.
No gun.
No silah.
Saddam, Saddam, Saddam.
No silah. Oh no, no problem. No problem. No problem. No problem. Sorry. No silah. No silah.
Saddam.
No silah. No silah. No silah. Silah yok.
Ben Saddam.
Silah yok.
Söyle.
Saddam!
No problem. No problem. Silah yok.
Söyle.
La hey!
Söyle kendine. Söyle.
La hey! Saddam!
Saddam Şukar.
Saddam!
Saddam Şukar.
Sugar!
Şukar.
Sugar!
Şukar. Good.
Nice.
Sugar!
Good.
Saddam!
Arapça bilir bunu. No, no silah. No silah.
Film, film, English.
No silah.
Biraz konuşuyorum şişiyor.
Film, Saddam! Saddam!
He's a good man.
Okey. Tamam. Tamam.
He's a good man.
Okey.
Saddam!
Okey, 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 okey. Okey, Saddam. Saddam Hüseyin.
Şip, Küba, dolar, dolar.
Okey, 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 tamam.
Şip, Küba.
Okey, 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 okey. Okey.
Hey!
Hey, oh!
Hey! Hey!
Yok.
Hey!
Yok, yok, yok. No silah, no silah. No silah. No silah. No problem. Saddam Hüseyin no problem. No problem.
Ben Saddam.
Doğrudur. Sensin, tamam. Tamam, sen Saddam Hüseyin'sin, tamam. İşte resmin, ah, resim, ah. No problem. Saddam Hüseyin no problem. Tamam. Tamam.
Yok.
Tamam, no silah. No silah. No silah. Yok.
Hayır. Kalk. Ben. Hayır.
No problem, no problem. Yok, gelme. Gelme. Sen gelme. No problem. No problem. No silah.
Ben Saddam Hüseyin'sin.
Tamam doğru, sen Saddam Hüseyin.
Biz, ben var, az, Türkçe konuşmak.
Az, ah güzel. Silah yok olmasın problem yok. Tamam mı? Silah olmasın problem yok.
Ben gazete basmışlar benim fotoğraf.
Hı hı. Tamam. Seni kimse tanımıyor. Ben bile tanımadım. Ben bile tanımadım seni.
Ben sana 1 milyon dolar.
Tamam mı? Ben para falan önemli değil.
Dolar.
Para önemli değil.
Dolar.
Para önemli değil.
Yes.
Tamam, no problem. Hayır hayır hayır. Para.
Dolar.
Hayır hayır hayır.
Okay. Okay.
Hayır hayır hayır.
Has.
Hayır.
Hayır.
Hayır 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 hayır.
Dur.
Para önemli değil. Hayır.
Dolar.
Hayır hayır tamam. Ben para istemiyorum lütfen.
Ben dün gece Irak'tan F-16 kaçtım.
Kaçtın? Ne güzel. Ne güzel.
Kaçtım.
Tamam. No problem.
Kaçtım.
Adamı seviyorsun galiba abi.
Bir dakika.
Kaçtım. Ben kaçtım. Biz paraşütle İstanbul'a indik.
Doğrudur. Hı hı. Tamam.
Buradan biz Boğaz,
Onu bırak. Onu bırak. Yok yok o yok. O yok. Onu bırak. Sen geç tarafa doğru.
biz
Bu benim bacı. Bacı. Bu benim bacı.
Bacı.
Bacı. Ha.
hayır.
Tamam.
Biz buradan
Küba'ya gideceksiniz.
İstanbul Boğazı'ndan bizi bir gemi Küba'ya götürecek.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Sen bizi
Hı hı.
İstanbul Boğazı'na götüreceksin.
Tamam. Tamam. Tamam.
Nasıl götüreceksin?
Onu bilmiyorum şu anda. Ama böyle silahlarla olmaz ki bu iş.
Silah.
Silah yok. Silah yok. Silah yok.
Buradan.
Silah yok. Silah yok.
Sen!
Yok. Yok. Silah yok.
Sen!
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Hayır. Silah yok. Silah yok. No silah. Silah yok. Silah yok. Silah yok.
Ben Saddam. Kim ben?
Saddam. Saddam.
Kim ben?
Saddam.
Saddam Hüseyin. Saddam Hüseyin.
Ben kim?
Saddam Hüseyin. Irak Devlet Başkanı.
Kaçtım.
Doğrudur. Doğrudur.
Kaçtım.
Silah yok ama. Silah yok. Bu benim bacı. Buna dokunmayın. Bu benim bacı.
Bacı.
Polisler.
Bacı. Evet. Buna dokunmayın. Buna dokunmayın.
Şip. Küba.
Televizyoncular gelsin.
Dolar.
Televizyoncular gelsin, polisler dursun.
Ya bu kamera şakacısı ya. Kamera şakacısı bu ya. Yapmayın Allah aşkına ya. Allah'ım ben ne diyeyim ya Rabbim ya.
Kim?
Çetin Bey değil misiniz siz? Çetin Bey değil misiniz? Yapmayın Allah aşkına. Allah'ım ben ne yapayım ya Rabbim ya.
Canım. İsim?
Şahin Akerek.
Şahin. Ne kadar güzeldim. Sevgili kardeşim Şahin. Bir el sallar mısın?
Onun ben orada olmadığını biliyorum.
Gel Mehmet Ali.
Bakmayayım güldüm.
Şahin'cim. Şahin'cim. Gel şöyle bir paraşütün üstüne gidelim. Ha? Paraşütün üstüne gidelim. Şöyle bir kameralara el sallar mısın Şahin? Gelin çocuklar.